Arkadaşlar akümüzün başına geldik. Şimdi e, şurada e, görüldüğü üzere videoda tam çıkıyor mu bilmiyorum. Ha. E, bobin ucu hangi uç, kontak uçları hangi uç, onları göstermekte. Şimdi bizim burada bobin ucumuz seksen altı ve seksen beş numaralı uçlar. Onları da arkadaşlar incelediğimizde şu iki uç. Yani bu iki uca biz artı ve eksi verdiğimizde rolemizin çekmesini bekleyeceğiz. Şimdi buradan art, artı verdik ya da eksi. Evet, rolemiz çalıştı arkadaşlar. Şimdi rolemiz çalışırken bakalım <clears throat> e, uçları geçiriyor mu, geçirmiyor mu? Bunu kontrol edeceğiz. Bunun için de ölçü aletimizi buzzer ucuna alıyoruz. otuz ölçmüyor. Evet, bu iki arasında geçiriyor. Şu şekilde yaptığımızda kontak şey, roleyi bıraktırdığımızda da bu uçlar. Rolemiz de sağlam arkadaşlar.